Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yumur, e, yumurta hilesi denemeye çalışacağız arkadaşlar.
Hadi bana güzel içinde Hangi?
Bugün sizlerle birlikte. Bakalım gerçek mi yalan mı diye test edeceğiz arkadaşlar. Hmm.
Şöyle oynuyor.
Arkadaşlar şunları hemen toplayalım. Arkadaşlar ben bugün o hileyi yapmıştım. Ee, e, şey çıkmıştı, efsanevi almıştım. Ee, şimdi başlayalım bakalım. Hile doğru muymuş?
Hı.
Savaş topunda başlayalım arkadaşlar. Yağmur, arkadaşlar kardeşime bağırma diyeceğim.
Çık.
Yağmur bağırma.
Şanssız. Arkadaşımla konuşuyorum.
Bana ne lan? Ben de takipçilerimle konuşuyorum lan. Takipçilerime hiç kimse laf edemez. Edenin var ya.
Ee, var ya. He.
Anasını
Evet, başka? Ettim. Benim annem senin annen. Bunun farkındasın.
ya bir yürü. Arkadaşlar hile gibiler. Ya bizim yeri kırdılar ya. Üf. Çok can sıkıcılar. Hiç vurmuyor ki bizimki, hiç vurmuyor. Arkadaşlar ben ölüyorum.
Aliye nasıl geçiyor oyunu? Ay bu sefer ten rengim iyi. Pembeye dönmüş. Gel Aliye. Ali önündeyim ya.
Arkadaşlar yemin ederim hile gibiler.
Ali çıkamayız artık.
Tamam tuttum arkadaşlar ben.
X'de. Eyvah.
Arkadaşlar delirmişler. Tuttum, tuttum topu. Lan hayır.
Oyun bozuk değil.
Hayır, yapacakları iş değil ki.
Ya sen yoksun Ali, sen yoksun işte.
Anne çık bu oyundan ya. Ya bir doğru düzgün oyun söylesen şaşarım. Ben seçeyim mi? Bence de ben seçeyim. Yerde lav olur mu? Böyle yukarıya çıkıyoruz. Sonra lav giriyor.
Arkadaşlar maalesef kaybettik.
Tamam ben girdim benden.
Bu sefer arkadaşlar knockout yapacağım.
Ay.
Hiç sevmiyorum aslında.
Alya.
Hiç sevmediğim için oynadım.
Aynı anda girmemiz.
Arkadaşlar tüm yumurtaları ve her şeyi yapacağız. Bitireceğiz yani.
Girdi mi?
Ayva yedik yine arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
Kesin ayva yedik, karşı takıma bak. O peynir atıyor ya.
Alya Aras neredesin?
Tamam bir şey.
Alya Aras neredesin? Ya neredesin sen? Beni beklemeye gittin mi?
Yani öldürdüm arkadaşlar.
He.
Hayır ya. Bu kız oynamayı bilmiyor ki. Kesin kaybedeceğiz arkadaşlar. Ben öyle diyorum. Of ya.
Alya. Şeyi seç. Ortadaki ortadaki şeyi seç.
Yes böyle arkadaşlar. Güzelce maçımızı aldık.
Alya sen neredesin? Bir şey diyeceğim.
Açalım bir tane.
Ben sana niye öyle oynayamıyorum ki?
Tamam arkadaşlar, ender verdi. Yine de kötü. Bugün Melodi'yi istiyorum arkadaşlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Hayır ya. Hay anasının gözü ya. Çok sinir ediyorlar arkadaşlar beni. En sonunda bir küfür şey. Çok sinir ediyor ya. Gidin ölün ya. Ölün lan. Ya hadi ya, maçı kazanmam lazım ya. Vi- uzun olmasını istemiyorum videonun.
Kaçı seçiyorsun? Yavrum ben en üstteyim. Yani yaşayan tek kişi benim.
Of ya.
Üf ya. Yemin ediyorum haksızlık. Bak şu Brock var ya, Brock çok güçlü abi yo. Ay ya canım gitti. Tamam gitti bu.
Anne neredesin?
Hayır lan ölme. Dal işte şöyle ya. Çok hareketler yapıyor ya. Vur artık şuna ya.
Alya sen galiba oyunda yoksun.
Vurmuyor iki saattir arkadaşlar. Sinirlendim. Kalp krizinden az önce gidiyordum arkadaşlar.
Galiba bakıyorum.
Tam kişi gitti güzel.
Alya biz ayrı oyunlardayız seninle şu an.
Hayır ya.
Sen başkasına girmişsin, ben başkasına girmişim. Sen benden girmemişsin. Tamam sana giriyorum. Ama beni bekle, kenara çekil.
Ya anasının gözü ya. Kaybettik arkadaşlar. Çok özür dilerim. Saklan oraya kanki.
Sonunda.
Heh tamam ultin geldi. Mükemmelsin oğlum.
Hangisini seçtin?
Arkadaşlar inşallah benim yaptığımı yapar. Tam yaparsın oğlum. Vur hadi bir tane.
Nereye gidiyoruz?
Bir tane. Yes be. Yes be. Ağlamasın da. Yeni, yenilmedik arkadaşlar, güzel. Yumurtamızı alalım. Hile yapıyorum. Sol, sol, yukarı, yukarı.
Ben çıkamıyorum.
Ya en azından bu bir şey veriyor. Ne veriyor? Ne? Güzel. Sinir etti biraz arkadaşlar. Ve ne olsun.
Ateş geldi, ölüyorum.
Arkadaşlar yumurta hilesi yalanmış.
Benim için kendini feda eder miydin?
Yalanmış.
Etmez miydim?
Şunları da alalım. Bunu da alalım.
Eder misin?
Arkadaşlar çok zor, ta sizin için ta en sona kadar gideceğim.
Kanka rengin şey, rengin kahverengi.
Bir de bunlar çok zor oyuncular.
Rengin kahverengi, benim de beyaz.
Ben arkadaşlar normalde on iki, on üç, on dört bin falan kupayım. Bu, bu hesabımda değil, tabletimde arkadaşlar.
Burada bekleyeceğiz.
Ver. Bas. Ali yukarı çıkmaktan başka bir şey yapma. Çık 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 çık. Ya ablacığım bir yürüyün gidin ya. Tank tank tank. Ali gelsene, niye orada bekliyorsun?
Ya anasının gözü ya. Hayır ya. Hile ki hile ben.
Ali o zaman sen beni izle.
Yeter ya, yeter ya. Bu Mortis'ten çektiğim ne benim ya?
Öldüm.
Demek öyle yapacağız. Kanasmır.
Öldüm. Şuraya gidelim mi Alya?
O Mortis var ya şerefsiz.
Gel.
O Mortis'ten çektiğim nedir abi benim?
Zıplıyorum gel. Zıplıyorum.
Hoplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge.
Ali burada.
Abi şimdi de bundan çektiğim nedir ya?
Ali ortada bekleme bir gel.
Alırsın. Helal be. Hay ultiyi kullandı geri zekalı yap. Ama olsun, kazandık en azından. Benim için kazanmak önemli. Kaybedersek küfür küfür asmır olur. Küfür asmır. Küfür.
Ali sen yanındayım bir gel.
Lan adam iki saattir oradaymış. Ya arkadaşlar ya, hileler ya. Ben diğer tarafa bakıyorum, görmüyorum adamı ya. Üf. Oynayacağız ki arkadaşlar. Ben size bir söz verdim.
Beni düşürdüler.
Tutarım. Sözümü, sözümü verirsem tutarım. Arkadaşlar saat seks. Bu, bu sefer acımayacağım hiç kimseye. Acımayacağım lan. Acımayacağım. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun lan?
Ben bir şey
Kim yaptı o zaman?
yapmıyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, ben aslında küfür etmedim.
Aynen aynen küfür etme.
Kardeşim etti.
Yo ben etmedim.
Ettirtti yani.
Ali gel.
Allah belanı.
Ali Aras gel. Gel şuraya.
Hop şöyle bir, bir vuruşta. Ya bir ye şunu be. Öl artık he sonunda be.
Survivor'ıymış.
Arkadaşlar ben Biga'da yaşıyorum. Türk'üm elhamdülillah Müslü.
Ali Aras. Ya beni beklesene.
Tamam güzel.
Tamam yürü.
Yendik bu turu.
Ateş geliyor.
Bu tur ne? Melodiyi almak istiyorum.
Ali yemin ederim ateş geliyor.
Hatta hemen mi alsam yok olmuyor.
Umarım kazanırız.
Ay arkadaşlar bizimki atladı üstüne. Atlayamaz işte. Ay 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 ay.
Kazandım.
Ay nasıl aldım arkadaşlar? Ay. Hayır lan.
Ya şu üstündeki Üser atlıyor. Ay. Ali Aras.
Ay Asmır. Ben bunu öldürürüm, ben bunu öldürürüm. Yes be.
Ali beni beklesene.
Yes be. Öyle böyle bir maç ki arkadaşlar.
Düştüm.
Yendik. Ender bir bok vermez ki Ender'de. iki yüz melodimizi alalım şöyle hemen. Arkadaşlar.
Öldüm Ali, ben kaybettim.
Şöyle melodimiz geldi. Yeni bir gizemli açıyoruz arkadaşlar. Tara geldi ya. Ben sevmiyorum Tara'yı pek. Griff'le oynayacağım şimdi arkadaşlar. Griff de pek iyi oynuyor mu? Oynuyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Söyleyemiyorsun değil mi?
Arkadaşlar ya benim canım öyle istiyor lan, sana ne?
Bana ben zaman kızıyla eğlenmediysem bana ne?
Ben burada kibar olmak istiyorum.
Gel Ali gel.
Ay bir tane yemedi lan. Normalde yedi la.
Zıpla.
La yemiyor, nerede?
Gitsek bile Ali ne oluyor biliyor musun? Gene ışınlanıyoruz.
O benim kilim. Çalmak yok. O benim yes be.
İşte böyle. Arya neredesin şimdi de nereye gittin? Ağlamak istiyorum yeter.
O benim kilim demedi.
Öldüm Arya.
Yendik en azından arkadaşlar. Yenmek de var, kazanmak da var, ölmek de var, yaşamamak da var. Kötülük de var.
Üser sürekli beni seni tehdit ediyor.
Katil de. Arkadaşlar size ağlatıcı bir şey söyleyeceğim. Ölmek de var, yaşamak da var, kazanmak da var, kaybetmek de var, ağlamak da var, gülmek de var.
Üser senin karakterin. Her şey. Senin karakterin yani her yeri aynı.
Arkadaşlar.
Saçı, yüzü, teni, kıyafetleri, şeyi hepsi.
Tı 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 O benim kilem. Ye boş bebeğim.
Anne sen gelsene.
Piu. Piu. Piu.
Bu sefer benim...
Piu, öldüm. Yes be.
Bu sefer seni taklit ediyorum.
İyi ki ölmüşüm. Dünyada ölmek de var. La bun ya arkadaşlar benim yapacağım iş değil ki. Bunlar oyun yapmışlar. Heh be sonunda. Arkadaşlar bunu oyun oynanıyor. Yemin ederim oyun oynuyorlar. Tam. Ya Ender. Ender.
Anne geliyor ateş.
En azından iki tane şey.
Anne koşabildiğin kadar hızlı koş.
Arkadaşlar iki tane hilemiz işe yaramadı. Ee, sevdiyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Geliyor.
Ee, sizleri seviyoruz ve bay bay. Oha lan on altı dakika olmuş.